Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca, tekrardan karşınızdayım. Hocam eki eylem neydi? Hocam çekimli fiil neydi? Hocam fiilin yapısı derse neye bakacağız gibi sorularınızın karşılık bulacağı bir video serisiyle yine beraberiz. Değerli öğrencilerim, başlamadan önce hemen ödevimizi verelim. Ödevimiz Hız Yayınları'nın T Y T Türkçe Soru Bankası'nda doksan ile doksan üç arasındaki test numaralarını çözüyoruz. Çözüm videolarını mutlaka izleyin arkadaşlar. Bakın bunun altını çize çize söylüyorum. Kesinlikle çözüm videolarını izleyelim çünkü onları olabildiğince detaylı anlattım. Konuyu benden dinleyip soruyu oradan çözdüğün zaman olay mükemmelleşecek. Hadi bakalım gelsin ilk kısmımız, başlayalım. Önce fiilde anlamdan başlayacağız. Değerli öğrencilerim, fiilde anlam üç tane. Birincisi kılış fiil, diğer adıyla iş fiili, ikincisi durum, üçüncüsü de oluş fiili. Bunları kafanıza çok güzel bir şekilde kodlayacağım. Kılış fiili de insan iradesi vardır. Yani insan isterse yapar, istemezse yapmaz. Durumda da insan iradesi var. Yani insan isterse yapar, istemezse yapmaz. Ama oluşta insan iradesi yoktur. Peki kılışla durumda ikisinde de insan iradesi var. Biz bu ikisini nasıl ayıracağız? Kılış nesne alır, yani fiilin başına onu getirdiğinizde uygun düşer. Durum ise nesne almaz, yani onu getirdiğinizde uygun düşmez. Oluşta da zamanla olduğuna dikkat edeceğiz. Bunları kodlayacağım ama önce örnekler üzerinden birkaç tane kalıp çözelim. Mesela çözmek fiili denildiği zaman çözmek insan iradesi var mı? Mesela soruyu çözüyorsunuz. Tabii ki var hocam. İnsan iradesi var. O zaman ya durumdur ya kılıştır. Sonra onu getiriyoruz. Onu çözmek oldu mu? Fıstık gibi oldu. O zaman biz buna kılış diyebiliriz. Mesela kaçmak kelimesi insan iradesi var mı? Var. İnsan iradesi varsa ya durumdur ya kılıştır. Hemen onu getirelim. Onu kaçmak olmuyor. Onun için biz buna durum diyebiliriz. Oluşta insan iradesi yok ve zamanla olur. Mesela yapraklar sarardı dediğiniz zaman sararmak arkadaşlar zamanla olan bir şey ve bunda insan iradesi yok, tamamıyla doğa olayları tarafından, Allah tarafından gerçekleştirilen bir durumdur. Hadi bir tane daha çözeyim, soru örnekleri de size buldurayım. Mesela gelmek kelimesi arkadaşlar, onu gelmek olmaz, insan iradesi de var. Onun için bu durumdur diyebiliriz. Mesela bilmek ifadesi insan iradesi var, onu bilmek olduğu için bu kılıştır. Mesela küflenmek ifadesi insan iradesi yok ve zamanla olur. Onun için bu da oluştur diyebiliriz. Peki ben söyleyeyim, siz yerleştirin. Büyümek kelimesi nedir? Harikasın. Ay kurban olurum ben size. Büyümek zamanla olduğu için büyümek, acıkmak vesaire bu arkadaşlar oluştur denilebilir. Peki devam ediyorum. Görmek hangisi? Hocam insan iradesi var.
Onu görmek oluyor. Anam onu görmek oldu. O zaman bu da kılıştır diyebiliriz. Uyumak insan iradesi var arkadaşlar. Onu uyumak olmadığı için bu da durumdur. Bazıları diyor ki hocam uyumakta nasıl insan iradesi var? Ben dün akşam yattım. E üstüme battaniyeyi çektim. E film izleyecektim. E bir de bakmışım uyumuşum. Niyetimde uyumak yoktu ama uyumuşum. <laughs> Ya öyle bir şey olabilir mi? Uyumak için her şeyi yap. Ondan sonra uyu niyetim yok. Böyle bir şey yok. Uyumak insan iradesiyle olan bir eylemdir. Dikkat edelim arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar geldik fiilde kiplere. Türkçe'de iki tür kip var. Bunlardan biri haber kipleri, diğer adıyla zaman kipleri. Burada şuna dikkat edin. Mesela dese ki aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi zaman anlamı taşır derse biz neye bakacağız? Haber kiplerine bakacağız. Bir de dilek kiplerimiz var. Dilek kipleri zaman anlamı taşımaz. Hemen bunu bir yere not alalım. Haber kipleri zaman anlamı taşır. Dilek kipleri zaman anlamı taşımaz. Buna dikkat edeceğiz. Değerli öğrencilerim, haber kipleri kendi içinde dörde ayrılıyor. Birincisi şimdiki zamandır. Şimdiki zamanın iki tane eki var. Yor ve makta eki. Sizden isteğim sadece kip eklerini aklınızda tutmanız. Başka bir şey istemiyorum. Şimdiki zamanın eki yor ve maktadır. Yani ders çalışıyor. Ne zaman çalışıyor? Şu an çalışıyor. Şuradaki yor şimdiki zaman, ders çalışmakta. Ne zaman çalışmakta? Şu an çalışmakta. Yine şimdiki zaman. Şimdiki zamanın eki yor ya da makta. Birazdan soracağım, aklımızda kalsın. İkincisi gelecek zaman. Gelecekte yapacağımız işler için kullanıyoruz. Ekimizde acak ecek. Yarın oraya geleceğim. Buradaki acak ecek de gelecek zamanımız. Üçüncüsü geçmiş zaman. Geçmiş zaman geçmişte olan eylemler için kullanılır. İki tür geçmiş zamanımız var. Biri görülen, diğer adıyla bilinen geçmiş zaman. Bunun eki d, di, du, dü, t, ti, tu, tü. Neden görülen geçmiş zaman? Çünkü geçmişte olacak ve biz bunu birebir göreceğiz arkadaşlar. Mesela dün arabamız kaza yaptı. Olay ne zaman oluyor? Dün oluyor. Biz bunu görüyor muyuz? Görüyoruz. İşte şuradaki d, di, du, du bizim görülen geçmiş zamanımız. Ancak şuna da dikkat edin. Osmanlı bin iki yüz doksan dokuzda kuruldu. Bakın burada görülme yok arkadaşlar. Ama tarihi bir olay olduğu için bilinen geçmiş zamandır. Onun için buradaki du da yine görülen geçmiş zamandır. Demek ki d, di, du, dü görülen geçmiş zamandır. Geçmişte olan ve birebir gördüğümüz durumlar için kullanıldığı gibi tarihi olaylarda da kullanılabilir. İkinci geçmiş zamanımız duyulan, yani başkasından öğrenilen geçmiş zaman. Ekimizde mış miş muş muş eki. Dün araba kaza yapmış. Olay ne zaman olmuş? Dün olmuş. Biz ne yapmışız? Başkasından duymuşuz. İşte buradaki mış mış muş muş duyulan geçmiş zaman. Arkadaşlar bir de duyulan geçmiş zaman cümleye bazen sonradan fark etme anlamı katabilir. Bunu da bir yere not edin. Mesela saçlarıma aklar düşmüş. Şurada da müş var. Buradaki mış yine duyulan geçmiş zamandır. Hani saçlarıma önceden ak düşüyor ama ben ne yapıyorum? Gidiyorum aynaya bakıyorum. Vay be.
Taşlar maklar düşmüş diyorum. Sonradan fark etme anlamı da katıyor. Mesela bir bahçeye giriyorsunuz. Aa, meyveler olgunlaşmış diyorsunuz. Aslında meyveler önceden olgunlaşıyor ama sen ne yapıyorsun? O zaman fark ediyorsun. Yine bu da duyulan geçmiş zamandır. Geldim geniş zamana. Geniş zaman aslında zamanların babasıdır. Her zaman olan ya da hiçbir zaman olmayan zamanlara geniş zaman diyoruz. Yani aslında tüm zamanları istisnasız ne yapıyor? Kapsıyor arkadaşlar. Bakın şimdi her gün ders çalışır. Yani dün çalışıyordu, bugün çalışıyor, yarın çalışacak gibi. Geniş zamanın olumlusu R'dir, olumsuzu da mazmezdir. Bakın şuradaki ır ir bizim geniş zamanımız. Hiçbir zaman ders çalışmaz. Şuradaki maz dün çalışmadı, bugün çalışmıyor, yarın çalışmayacak demek yine geniş zamanımızdır. Bir de arkadaşlar bakın olumsuzları gördüğünüzde olumluya çevirmezseniz geniş zamanı kaçırabilirsiniz. Lütfen olumsuzu gördüğünde olumluya çevir. Bakın bu konuyu konuşmam. Olumluya çevirirsen ne olur? Bu konuyu konuşurum olur. Bakın şurada ur var. Yine bu da geniş zamandır. Demek ki hiçbir zaman olmayan ya da her zaman olan şeyler için kullandığımız zaman bizim geniş zamanımız arkadaşlar. Hemen kısa bir tekrar yapalım. Haber kiplerini kaça ayırdık? Dörde ayırdık. Haber kipleri zaman anlamı taşır mı? Taşımaz mı? Hocam haber kipleri zaman anlamı taşır. Ekler bizim için çok önemli. Birincisi şimdiki zaman. Neydi ekimiz? Yor ya da makta. Harikasınız. İkincisi gelecek zaman. Neydi ekimiz? Acak ecek. Üçüncüsü geçmiş zaman. Kaç ayırdık? İkiye. Görülen geçmiş zaman neydi? Du, di, du, dü, tı, ti, tu, tü. Duyulan geçmiş zaman neydi? Mış, miş, muş, müş. Peki en kapsamlı zamanımız neydi? Geniş zamandı. Peki eki neydi? Hocam R. Olumsuzu neydi? Mazmez. Bunlar bizim çok fazla işimize yarayacak. Hemen aklımızda bunları tutalım arkadaşlar. Harika bir detayla devam ediyoruz. Sınava girdiniz. Dedi ki hangisinde iş anlatıştan önce olmuştur? Yani önce iş gerçekleşecek, sonra anlatacağız. Bu hangi zamandır? Geçmiş zamandır. Önce iş gerçekleşir, biz bunu sonradan anlatırız. Yani şöyle, dün kaza yaptı. İş ne zaman oldu? Geçmişte oldu. Anlatış ne zaman? Şimdi. Demek ki iş önce, anlatış sonra ya da iş anlatıştan önce diyebiliriz. Anlatış işten önce olursa, yani önce anlatacağız, sonra işi yapacağız. Mesela akşam maç yapacağız. Bakın bunu önce anlatıyorum. İş ne zaman olacak? Yani maç yapma işi akşam olacak. Onun için o da gelecek zamandır arkadaşlar. İşle anlatış aynı anda. Oğuzhan Hoca ders anlatıyor. Ne zaman anlatıyor? Şu an. Ne zaman söylüyor? Şu an. Demek ki iş anlatış aynı anda dersek o zaman da şimdiki zamana bakacağız arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. İş anlatıştan önce ise geçmiş zaman, anlatış önce. Önce anlatıp sonra yapıyorsak gelecek zaman, ikisini aynı anda yapıyorsak şimdiki zaman.
Değerli öğrencilerim, şuradaki dikkati görüyor musunuz? Bu dikkat eğer her sene M S Ü'ye giriyorsanız karşınıza gelecek sorudur. Bakın M S Ü'nün klasik sorusudur bu. Kesinlikle çıkıyor. Değerli öğrencilerim, bizim sıfat fiil eklerimiz var. Biz bu sıfat fiil eklerine an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş diyoruz. O an ve asıyı boş verin. Bakın maz, mez eki hem sıfat fiil ekidir hem de geniş zamanın olumsuzudur. Ar, er eki hem geniş zaman ekidir hem sıfat fiil ekidir. Dik eki, bakın anası mezar dik, oradaki dik hem d, di, du, dü görülen geçmiş zaman hem de dık, dik, duk, dük sıfat fiil olabilir. Yine acak, ecek hem gelecek zaman hem de sıfat fiil olabilir. Yine miş hem duyulan geçmiş zaman hem de sıfat fiil olabilir. Peki hocam ben bunların zaman eki mi fiilimsi mi olduğunu nasıl anlayacağım? Şimdi lütfen dikkat edin. Evet sayın yolcular, çok kıymetli bir noktadayız. Lütfen dikkat edin. Değerli öğrencilerim, eğer bu mez, ar, dik, ecekmiş, bunlar yükleme gelirse, bak yükleme gelirse zaman ekidir arkadaşlar. Eğer bunlar yükleme gelmezse o zaman sıfat fiil ekidir. Bunu fiilimsilerde bir daha anlatacağım. Bakın yapılacak işlerimizi ona da anlatacağım. Bir tane acak burada var, bir tane acak burada var, iki tane acak var değil mi? Gördünüz değil mi? Gördünüz. Bak bu nereye geldi? Yükleme geldi. Bu yükleme geldiği için gelecek zamanın ekidir arkadaşlar. Bu zaman eki. Ancak şuradaki acak yükleme gelmemiş. Onun için bu bizim sıfat fiil ekimiz. Kesinlikle buna biz zaman eki diyemeyiz. Bakın bilinir bir edayla yanımıza geldi. Bilinirdeki iri gördünüz mü? Bu anası mezar dikecekmişteki ır, ar, er de olabilir ama geniş zamanın eki olabilir. Ne yapacağız? Yükleme mi gelmiş? Hayır. Yükleme gelmediği için bu sıfat fiil ekidir. Yani zaman eki değildir. Şu geldideki di görülen geçmiş zamandır. Yaşanmış olayları bize de anlatacak. Bak yaşanmış da mış var. Anlatacak da acak var. Şu acak nereye geldi? Hocam, hocam, hocam bu yükleme geldi. O zaman bu zaman eki, gelecek zaman eki. Ama buradaki mış yükleme gelmedi. Onun için bu bizim sıfat fiil ekimiz. Bu ayrıma dikkat edeceğiz. Görünmez kazalar hayatımızın parçası oldu. Şuradaki mezi gördün. Geniş zamanlı olumsuz olabilir mi? Olabilir. Sıfat fiil eki olabilir mi? Olabilir. Yükleme mi gelmiş? Hayır. Yükleme gelmediği için sıfat fiil eki şu oldudaki du zaman ekidir. Bakın arkadaşlar hemen şunu not olarak lütfen yorumlara yazın. Biri beğendikçe aklınızda kalsın. Mez, ar, dik, ecekmiş. Bunlar yükleme gelirse zaman eki, yükleme gelmezse sıfat fiil ekidir. Çok önemli. Dilek kipleriyle devam ediyorum. Dilek kiplerinin diğer adı tasarlama kipleridir. Arkadaşlar zaman anlamı taşıyanlar haber kipleriydi. Dilek kipleri zaman anlamı taşımaz. Toplam dört tane dilek kipimiz var. Bunlardan biri gereklilik kipi. Gereklilik kipinin ekleri malı meli. Sadece bu ekleri bilmeniz benim için yeterli. Sınavı kazanmak isteyen her öğrenci paragraf sorusu çözmeli. Şuradaki malı meli gereklilik kipi. Aynı zamanda cümleye öneri, tavsiye anlamı kattığını da söyleyebiliriz.
Babam şimdi işten çıkmış olmalı. Bak yine gereklilik kipi ama burada tahmin anlamı katıyor. Herhalde çıkmıştır. Babam çıkmıştır. Her gün bu saatlerde çıktığına göre. Bak ne oldu? Tahmin anlamı kattı. Yine tahmin anlamı da katsa, öneri de anlamı katsa yine biz buna gereklilik kipi diyebiliriz. Demek ki gereklilik kipi malı meliymiş. Geldim şart kipine, diğer adıyla koşul kipine. Bu S S'dir arkadaşlar. Burada önemli bir detay var, onu da söyleyeceğim. Sevenler sevdiklerini unutursa gerçek ayrılık o vakit gerçekleşir. Dınınınınım, acılı bir söz. Bakın şurada S S var. Unutursan ayrılık gerçekleşir diyor. Koşula bağlıyor, şarta bağlıyor. Buradaki S S bizim şart kipimiz. Yalnız şuna dikkat edin. Keşke o kediyi ben de sevsem. Bak şurada S S var, gördün mü? Şart anlamı katıyor mu? Hayır. İstek anlamı katıyor değil mi? Hiç önemli değil. İnan hiç önemli değil. Şuradaki S S cümleye şart anlamı katmasa bile bu yine şart kipidir. Buna dikkat edin. Mesela ben de gelsem. Bak istek anlamı katıyor oradaki S S ama o şart kipi, sakın ola ona istek kipi deme. S S istek anlamı da katsa o şart kipidir. Devam ediyorum. Geldim istek kipine. İstek kipi A E arkadaşlar. Hep beraber şarkılar söyleyelim. Bakın şuradaki A E istek kipi. İçim yanıyor, güzel bir şarkı tutturayım. Şuradaki A E istek kipi. Dilek tasarlama kipleri dört tane. Gerekli kipi malı meli unutmuyorsun. Soracağım birazdan. Şart kipi S S, istek kipi A E. Dördüncüsü emir kipi. Emir kipinin kip eki yok. Ancak Ö S Y M bunu bu sene çok farklı tarzda sordu iki bin yirmi beş T Y T'de. Onun için onun üzerine de çalışacağız. Arkadaşlar Türkçe'de altı tane şahıs var. Ben birinci tekil şahıs, sen ikinci tekil şahıs, o üçüncü tekil şahıs. Biz çokluk belirttiği için birinci çoğul şahıs, siz ikinci çoğul şahıs, onlar üçüncü çoğul şahıs. Arkadaşlar emir kipinin ben çekimi ve biz çekimi yok. Çünkü insanlar kendi kendine emir veremezler. Ben çekimi yok, biz çekimi yok. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi mesela sen gel dediğin zaman ikinci tekile göre emir kipini çekimlemiş oluyorsun. Değerli öğrencilerim bakın burada bir kip eki yok. Yani emir kipinin kip eki yok. Ama Ö S Y M bunu bu sene şöyle sordu. Dedi ki ikinci tekil şahıs emir eki almıştır diye sordu. Bakın bunun üzerinde bir emir eki yok. Ama Ö S Y M bunu emir eki almıştır diye sordu ve doğru kabul etti. Yani üzerinde bir emir kipi olmasa bile emir kipine göre çekimlendiğinde emir eki vardır diye sordu. Buna dikkat edin. Daha doğrusu şu üçüncüyü sordu da ikinciyi ben yorum, yorumluyorum. Mesela o gelsin dediğiniz zaman şuradaki sin şahıs ekidir arkadaşlar. Burada emir kipi yok. Ancak Ö S Y M bunu bu sene üçüncü tekil şahıs Emir eki almıştır diye sordu. Bakın bir daha söylüyorum. Burada emir kipinin eki yok ama Ö S Y M üçüncü tekil şahsa göre çekimlendiği için ve emir anlamı taşıdığı için emir eki almıştır diye sordu. Yani siz gelin dediğin zaman şuradaki in şahıs ekidir. Emir kipi değildir. Ama bunu da ikinci çoğul şahıs emir eki almıştır diye artık sorabilir. Ya da onlar gelsinler dediği zaman bakın üçüncü çoğul şahıs emir eki almıştır diye sorabilir. Demek ki emir kipinin eki yok ama emir kipine göre çekimlendiğinde emir ekini aldığını söyleyebiliriz. Mesela gel emir kipine göre çekimlenmiş. İkinci tekil emir ekini almıştır. Sen gel ya da sen ol, sen gel. Bunlar ikinci tekil emir eki almıştır. Sen susma ikinci tekil emir eki almıştır diyebiliriz. Zaman anlam kaymasıyla devam ediyoruz. Burada da mantık şu. Arkadaşlar yüklemdeki zamanla, bakın bir daha söylüyorum. Yüklemdeki zamanla cümledeki zaman uyuşmazsa biz buna zaman kayması diyoruz. Ne demek bu? Yarın akşam saatlerine buraya geliyor. Bakın önce yüklemimizi bulacağız. Geliyor. Yüklemde ne var? Yor var. Yor hangi zamandı? Yor şimdiki zamanımızın eki. Peki ne zaman geliyor? Yarın akşam. Cümlede şimdiki zaman anlamı mı var? Gelecek zaman anlamı var. Cümlede gelecek zaman anlamı var. Bakın cümlede gelecek zaman anlamı var. Yüklemde şimdiki zaman anlamı var. Onun için biz buna zaman kayması diyeceğiz. Burada kullanılan zaman şimdiki zamandır ama kastedilen zaman gelecek zamandır. Buna da dikkat edelim. Bakın her gün bu konuyu uzun uzun konuşuruz. Bakın şurada konuşuruz bizim neyimiz? Yüklemimiz. Ne var burada? Ur var. Geniş zaman var. Ne zaman konuşuruz? Her gün konuşuruz. E her gün de geniş zaman. Burada da geniş zaman var. Burada da geniş zaman var. O zaman burada zaman kayması kesinlikle yok arkadaşlar. Eğer cümle şöyle olsaydı, her gün bu konuyu uzun uzun konuşuyoruz şeklinde olsaydı, bakın burada şimdiki zaman var. Burada geniş zaman var. O zaman zaman kayması olurdu. Nasrettin Hoca bir gün eve büyükçe bir hindi getirir. Bakın getirir yüklem. Şurada ne var? Ir ir var. Yani geniş zaman var. Peki geniş zaman nedir? Her zaman yapılan işler. Her zaman yapılan işler için kullanılır. Peki Nasrettin Hoca bunu ne zaman getirmiş? Geçmişte bir gün getirmiş. Bakın burada geçmiş zaman var. Burada geniş zaman var. Onun için bu yine zaman kaymasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada şuna dikkat edin. Yine söylüyorum. Kullanılan zaman geniş zaman, kastedilen zaman geçmiş zaman. Mesela evde oturuyorsunuz.
Oğlunuza, kızınıza, arkadaşınıza diyorsunuz ki sabah erkenden kalkar okula gidersin diyorsunuz. Bakın burada ar var geniş zaman, er var geniş zaman. Bu ne zaman? Her zaman olan işler için. Ama siz diyorsunuz ki bak sabah erken kalkar okula gidersin. Yani neyi kastediyor bu? Gelecek zamanı kastediyor. Kullanılan zaman geniş zaman, kastedilen zaman gelecek zaman, zaman kayması var arkadaşlar. Bu biraz zor. Onun için buna dikkat edelim. Onun seninle derdi senin çok çalışman olacak. Bakın burada acak ecek var, gelecek zaman. Ama bu gelecekten bahsetmiyor arkadaşlar. Aslında bu cümle şöyledir. Onun seninle derdi senin çok çalışman olmalı. Aslında tahminde bulunuyor arkadaşlar. Yani burada kullanılan zaman gelecek zaman ama kastedilen zaman malı melidir. Yani gereklilik kipidir. Onun için burada da zaman kayması var. Devam ediyorum. Dedemin adını küçük kardeşime verirler. Buradaki ir neyimiz bizim? Geniş zaman. Geniş zaman ne zaman olur? Her zaman olan şeylerde olur. Ya düşünsenize şöyle olabilir mi? Al bugün adın dedemin adı olan Süleyman. Yarın ulan bir daha adın Süleyman. Yine Süleyman, yine Süleyman. Her gün dedesinin adını mı veriyorlar çocuğa? Hayır arkadaşlar. Ne zaman vermişler bunu? Geçmişte vermişler. Cümledeki anlam geçmiş zaman, yüklemdeki kullanılan kip geniş zaman. Onun için burada da zaman kayması var arkadaşlar. Amanin! Geldik çekimli fiillere. Çekimli fiilin diğer adı arkadaşlar çekimli eylemdir. Bakın çekimli fiiller aslında şöyle anlatılır kitaplarda. Kip veya kişi eki alan, yani haber kipleri ya da dilek kiplerini alan ya da herhangi bir kişiye göre ben, sen, o, biz, siz, onlar, bunlara göre çekimlenenler çekimli fiildir. Ama ben bunu böyle anlatmıyorum arkadaşlar. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Fiilimsi almayan her fiil çekimli fiildir. Bakın bir daha söylüyorum. Fiilimsi almayan her fiil çekimli fiildir. Yani şöyle. Bakın gel fiildir. Fiilimsi almamış çekimli fiil. Geldi fiildir. Fiilimsi almamış çekimli fiil. Geldim fiildir. Fiilimsi almamış çekimli fiil. Ancak gelen dersen şurada ne var? An, en var. Fiilimsi almış çekimli fiil değil. Ya da gelerek dersen şurada arak erek var. Zarf fiil almış, fiilimsi değil. Yani önce fiilleri bulacağız. Fiilimsi almayanların tamamına çekimli fiil diyeceğiz. Bakın geçmek fiil, istemek fiil, gelmek fiil, yok isim, bulmak fiil, sen isim, bırakmak fiil, vehim isim, gölge isim, gelmek fiil, artık isim, neye isim, yaramak fiil. Bakın şunlar bizim çekimli fiilimiz olabilir. Bunların içerisinde fiilimsi alanları eleyeceğiz. Bakın geçmek fiil, şuradaki d, di, du, dü bu görülen geçmiş zaman. Onun için bu çekimli fiil. İstemem, hemen olumluya çeviriyoruz. İsterim. Arkadaşlar burada ne var? R var. Peki gelmeni isterim. Mez, ar, dik, ecekmiş. Bunlar yükleme gelirse ne olur?
Geniş zaman olur. Bu yükleme gelmiş geniş zaman. Yani fiilimsi almamış, bu da çekimli fiil. Gelmeni. Şurada ne var? Ma, ış, mak var. Yani isim fiil var. İsim fiil olduğu için bu çekimli fiil olamaz. Bulmak fiil. Şuradaki d diye görülen geçmiş zaman. M de şahıs eki. Yine fiilimsi almamış. Bu da çekimli fiildir. Bırak zaten emir kipine göre çekimlenmiş. Herhangi bir kip yok. Bu da çekimli fiildir. Gelme. Bak işte bu da önemli. Burada da mame var. E burada da mame var. Hocam ben bu mameye fiilimsi dedim. Buradaki mameye de fiilimsi mi diyeceğim? Hayır. Neden? Çünkü gelme. Bu ne arkadaşlar? Olumsuzluk eki. Olumsuzluk eki fiilimsi değildir. Onun için bu da çekimli fiildir. Yaramak fiil. Şurada R var. R nedir? Geniş zamanda olabilir. Sıfat fiil de olabilir. Bu nereye geldi? Yükleme. Yükleme gelirse zaman ekidir. Onun için bu da fiilimsi almamıştır. Çekimli fiildir. Hemen bunu yorumlara ya da notlarınıza alın. Fiilimsi almayan her fiil çekimli fiildir. Bu arada çekimli fiiller kendi arasında ikiye ayrılıyor. Şimdi onları inceleyelim. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz yakışıklı, sempatik bir yorum yapmayı, videomuzu hype'lamayı ve Allah razı olsun demeyi ihmal etmeyin. Hadi bakalım devam edelim. Neydi? Fiilimsi almayan her fiil çekimli fiildi. Arkadaşlar basit çekimli ve basit zamanlı diye bir tane çekimli fiilimiz var. Bir de birleşik çekimli, diğer adıyla birleşik zamanlı diye ikinci çekimli fiilimiz var. Basit çekimli fiiller bir tane kip eki alır. Mesela geldi dediğin zaman sadece d, di, du, dü var. Bir kip aldığı için basit çekimlidir. Ya da seviyor dediği zaman sadece yor var, şimdiki zaman var. Bu basit çekimli fiildir. Mesela gün gelir, bu birinci fiilimiz. Ben de senin haline yanarım. Bu da ikinci fiilimiz. Bakın ır, ir, ur, ür bir tane kip aldığı için basit çekimli fiildir arkadaşlar. Yanarım. Bakın kelimemin kökü yanmaktır. Şuradaki ar geniş zaman, şuradaki ım da şahıs eki. Ben yanarım. Kaç tane kip var? Bir tane kip var. Bir tane kip aldığı için bu da basit çekimlidir. Demek ki bir kip alırsa basit çekimli fiil oluyor. Bakın bu şahıs eki arkadaşlar. Bu kip, kip eki değil. Kip ekleri neydi? Haber kipleri ve dilek kipleri. Sadece bunlara odaklanacağız. Geldim birleşik çekimli fiile. Birleşik çekimli fiillerde iki kip eki alır arkadaşlar. Ancak bu kendi arasında üçe ayrılıyor. Bakın herhangi bir kip ondan sonra d gelirse biz buna hikaye bileşik zaman diyoruz. Herhangi bir kip sonra mış gelirse rivayet bileşik zaman diyoruz. Herhangi bir kip sonra sağ gelirse şartlı bileşik diyoruz. Neden hikaye? Çünkü d hikayelerde kullanılır. Neden rivayet? Rivayet başkasından duymadır arkadaşlar. Mış da başkasından duyma anlamı, yani duyulan geçmiş zaman ekidir. Neden sağ? Çünkü şart kipi. Demek ki kip artı d hikaye, kip artı mış rivayet, kip artı sa şart. Bunu birazdan soracağım, dikkat edelim. Bakın şimdi nasıl yapacağız?
Yapacaktım. Hemen kelimenin kökünü bulacağız. Yapmak. Sonra ne var? Acak var. Bu birinci kipimiz. Sonra ne var? T var. Bu da ikinci kipimiz. Sonra M var, şahıs eki. Bununla ilgilenmiyorum. Bakın birincinin adını söyleyeceğiz. Ne demiştik? Kip artı. Sonra ne geldi? D geldi. Kip artı D. Demek ki bu hikaye bileşik zaman. Nasıl okuyacağız bunu? Birincinin adını söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki gelecek zamanın, sonra T var. Gelecek zamanın hikayesi diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Bak yapacakmış, gelecek zamanmış. O zaman ne diyeceğim? Gelecek zamanın rivayeti diyeceğim. Yapacaksa acak var, sağ var. Bu da gelecek zamanın neyi? Şartı. Bak iki kip alanların hepsi arkadaşlar birleşik çekimlidir ama isimleri değişiyor. Hadi bunları da beraber yapalım. Gelmeliydim. Malı meli var. Gerekli kipi. D, di, du, dü var. Onun hikayesi. O zaman ne diyeceğim? Gerekli kipinin hikayesi diyeceğim. Yor var, muş var. Yor şimdiki zaman, şimdiki zamanın muş varsa kip artı mış mış muş muş rivayeti. Söylediysek d var, görülen geçmiş zaman, s var şart kipi, görülen geçmiş zamanın şartı diyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada aşırı önemli, müthiş önemli bir detay var. Bakın Ö S Y M bunu daha önce sordu arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bakın şurada bir dır eki var, görüyor musunuz? Dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür. Ben size böyle bir kip öğrettim mi? Hayır. Haber kiplerinde de böyle bir kip yok. Dilek kiplerinde de böyle bir kip yok. Arkadaşlar dır, buna biz bildirme eki diyoruz. Bu, bu dır ekine. Bu ek asla birleşik zamanlı yapmaz arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Dır asla birleşik zamanlı yapmaz. Mesela bir örnek vereyim şuraya. Gelmiş tir denildiği zaman. Bak miş birinci kipimiz ama buradaki tır kip olmadığı için bir kip almış. Onun için biz buna basit çekimli fiil diyeceğim. Anlamıştır. Oradaki tır bileşik zamanlı yapmaz. Seviyordur. Oradaki dur bileşik zamanlı yapmaz. Bunu mutlaka not olarak alın arkadaşlar. Hemen minik bir tekrar yapalım arkadaşlar. İki tür kipimiz var. Biri haber kipleri, diğeri dilek kipleri. Dilek kipleri zaman anlamı taşımaz. Haber kipleri zaman anlamı taşır. Çok güzel. Dilek kipleri dört taneydi. Neydi bunlar? Gerekli kipi, malımeli, şart kipi, K S, istek kipi, A E, emir kipi, kip eki yok ama özel durumunu anlattım. Dikkat edelim. Peki neydi çekimli fiil? Hocam fiilimsi almayan her fiil çekimli fiildir. Bravo. Kaç tür çekimli fiil var? İki. Basit çekimli fiil neydi? Bir kip alıyordu. Birleşik çekimli fiil neydi?
İki kip alıyordu. Kip artı d ise hikaye. Kip artı mışsa rivayet. Kip artı sa ise şart. Hangi eke dikkat ediyoruz? Hocam dır dir dur dür ekine dikkat ediyoruz. O asla birleşik zamanlı yapmıyor. Çünkü bıl, bıl, <laughs> Çünkü o bizim bildirme ekimiz. Oğuzhan hocanızın dili dönmedi arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak fiil kişi ekleri ya da şahıs ekleri var. Bakın şurada yürümek fiilimiz, d d görülen geçmiş zamanımız. Ben yürüdüm. Şuradaki m birinci tekil şahıs eki. Sen yürüdün. Şuradaki n ikinci tekil şahıs eki. O'nun şahıs eki yoktur arkadaşlar. Biz yürüdük. Buradaki k birinci çoğul şahıs eki. Biz çünkü çokluk belirtir. Siz yürüdünüz. Buradaki nüz ikinci çoğul şahıs eki. Onlar yürüdüler. Şuradakiler üçüncü çoğul şahıs eki. Yani şu kiplerden sonra gelen ifadeler bizim şahıs eklerimiz. Bunlara da dikkat edeceğiz. Değerli öğrencilerim, bakın fiillerin ikinci kısmı birazdan karşınıza yine gelecek. Orada ek eylem var, fiillerin yapısı var. Önemli bir kısım. Onu da mutlaka izleyelim. İzledikten sonra verdiğimiz ödevleri yapalım. Hadi bakalım yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok güzel bakın. Enerjinizi zirvede tutun, zirvede tutun. O T Y T'nin içinden geçilecek. O T Y T bizden kaçamaz. Başaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize çok güzel bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.